Belim benim.
Altınova sahil sitelerinden Altınova'ya doğru gidiyoruz. Bugün günlerden çarşamba. Altınova'mızın pazarı var. Pazara gideceğiz bugün. Bugün günlerden 13 Ekim. Dün çok güzel yağmur yağdı. Bugün hava parçalı bulutlu, zaman zaman güzel bir güneş vuruyor. Hava sıcaklığı 20 dereceler civarında. Bu yol Altınova'yı Altınova sahil sitelerine bağlayan yollardan bir tanesi. Diğeri de Migros'un bulunduğu alandan yukarıya doğru Yorgun Ortaokulu'na doğru giden yol da diyebiliriz. Yani Altınova'ya iki tane giriş çıkış var sahil sitelerinden. Zaten Altınova'nın da İzmir otoyoluna bağlanan zannedersem 3 ya da 4 tane çıkışı var. 2 tane ana giriş çıkış var.
Nereye?
Şu öbür taraftan gireceğim.
Evet, Osman amcanın fırının önünden geçiyoruz şu anda.
Oradan da buraya gidiyor kardeşim. Ortasına koymuşlar.
Şuradan bir gireyim ya. Hiç gitmedik şuradan.
Gidiyor mu oradan?
Gidiyordur illaki. Altınova'nın eski yerleri burası.
Eski yerlere mi? Bak.
Evet, kahvemiz ne güzel dolu.
Adam yolu şaşırdı diye sana bakıyor. <laughs>
Yolumuzu şaşırdık mı? <laughs> Evet, eski Altınova yerleşim yerleri.
Şöyle gideceğim.
Hacı Bayram Veli Camii.
Bimin sokağına çıkıyor herhalde.
Şuradan mı çıkalım?
Bimin sokağına çıkıyor orası herhalde.
Belki de bir bakalım. Evet. Şuradan gideceğim. Burası eski yerleşim yeri. Buranın herhalde ilk yerleşim yeri burası. Buradan itibaren genişlemeye başlamış. Biraz geri alalım. Şu ara sokaktan dalalım.
De çıkmaz.
Çıkmaz sokak olsa çıkmaz.
Arkadan gelen annemi gördün mü? <laughs> Viraj alırken görecektin ama. <laughs> Böyle yana doğru. <laughs>
Sürüyor ya, helal olsun.
Oo, hem de süper. Onu diyorum ya böyle.
Yani
Motocrossçular gibiydi vallahi.
Sürene helal olsun. Ya koy şöyle şuraya, yürürüz daha birazcık.
Görür müyüz?
Yürürüz, ne olacak yani?
Dur bakayım, olmazsa bir dahaki dönüşümde koyarım.
Bak şurada var.
Var var bir sürü yer.
Bir dahaki dönüşünde mi? Burada da var Oktay. Allah'ını seversen park et artık.
Tamam aşkım. Park edeceğim.
Evet, burada sonlandıralım.